Housekeeping işlemlerinde diğer bir menümüz ise kayıp eşya tanımıdır. Bulunan eşyayla görüntü, ekran görüntüsü hemen hemen aynıdır. Kaybolan bir eşyayı da kayıt altına almak için F2 yeni diyoruz. Yine buradan eşya türümüzü seçiyoruz. Markası diyelim ki Samsung, model i900, renk siyah, adet 1, eşya açıklamasında herhangi bir şey yazmıyoruz. Yani şu andaki örnekte yazmıyoruz. Normalde yazmak isteyen kayıt için bunu yazabilirler. Bildiren departman ait bilgiler. Yine personel kayıtlarından gelen bilgilere göre buradan seçiyoruz. Kaybeden kişi ve kaybolduğu yere ait bilgiler. Örnek müşteri olsun bu da. Kaybeden kişi müşteri. 305 nolu oda. Adres, ulaşım bilgilerini vesaire buraya yazabiliriz. Kaybolduğu yere ait bilgiler. İşte polis raporunun olup olmadığı, eşyanın sigorta olup olmadığı, kaybolduğu yer, havuz başı ve bu şekilde sistemimizi kaydedebiliriz. Eşya açıklamasına mutlaka bir şey yazmak zorunda olduğumuzu sistem bize geri dönerek göstermiş oluyor. Deneme diyelim. Şimdi burada karşımıza çıkan bir örnekte daha önceden kayıp eşya kriterlerine uyan bulunan bir eşyanın olduğu uyarısı geliyor. Biz tamam diyoruz. Eğer gerçekten Kaybolan eşyamız buysa buradan seçiyoruz. Eğer değilse Escape deyip çıkıyoruz. Ve buna göre sistem bize raporumuzu veriyor. Eşya türü telefon olduğu için bulunan eşyayla eşleştirme yaptı sistem ama gerçekten olmadığını gördük ve Escape deyip çıktık. Bununla ilgili raporumuzu da alıyoruz. Yine buradan bulundu, F6 bulunduyu seçtiğimiz zaman bununla ilgili olarak sistem bize tekrar bir pencere açar. Buradan yine teslim edilen departman ve kişiyi seçtikten sonra kaydedebiliriz. Burada personeli seçmemiz gerekiyordu. Bu şekilde de bulunan eşya olarak tekrar kayıtlara geçmiş oluyor. Bununla ilgili yine rapor almak istersek ekrana verdiğimizde bununla ilgili raporumuzu da almış oluruz.